Dünkü konseyin özeti işte şu görmüş olduğunuz face.
Barış, sence niye ben suçlu oldum?
Binbir suratlara karşı yapılmış bir face.
Bir problem varsa gerçekten hani söyleyin. Ben de ona göre hani bir açıklama yapayım. Ama böyle kafamda soru işaretleriyle dolaşmak istemiyorum gerçekten. Sercan Aşkın ve Aycan üçlüsü konseye gitmeden önce de yine böyle bir üçlü grup oldular. Mert'in Charlie'nin melekleri yine toplandı diye söylemi olmuştu.
Konseyde bana da taş atıldı. Charlie ve Melekleri diye. Bence orada manidar bir söyleyiş yapmaya çalıştı.
Bu film burada bitmedi. Filminin içine girerim, o filmi bozarım. Bum.
Survivor 2020'de bu ödülü kazanan orman evinde kalacak. Öyle bir oyun ki kazanan bir üst tura çıkar, kaybedenin telafi etme şansı olmaz.
Dominik'te beklenen mücadele voleybolunda çok başarılı olmuş 3 tane önemli isim. Bizde de sevgili İrem yıllardır beraberiz. Eğer sizin için sakıncası yoksa 3. ismi davet edeceğim. Düşündük kim olabilir diye aklımıza Nisa geldi.
Acun Medya Survivor 2020'ye karşı zor bir top döner mi? Nisa çok iyi çevirdi.
Çok önde durmayın abi. Oyuncu değişikliği var mı?
Mert tam bir Obradoviç gibi kenardan müdahale ediyor. Nisa, Ardan, Cemalcan, tekrar Ardan, müthiş döndü bu.
Buradaki mücadelemde benden ne kadar uzakta olursa olsun gururlandırmak beni şey yapıyor.
Survivor bu akşam TV8'de.